Merhaba arkadaşlar. Biraz ayarlama yapacağım ve bu video üzerinde hiç oynama yapmayacağım. Zaten diğerleri üzerinde de oynama yapmıyordum. Şu an Polonya'dayım ve bir ayım doldu. Devam da ediyor süreç. Zaman su gibi akıyor. Burada 2,5 ayım var ve istediğim gibi tatmin olamadım. Yani çok fazla şey yapamadım. Çok durağan, Türkiye'deki gibi bir hayatım var. Kendimi geliştiremedim, yeni arkadaşlıklar edinemedim. Bununla ilgili aslında bir sıfırdan başlayıp kendimi geliştirmek istediğim ve bunu da sizinle birlikte paylaşıp kendimi zorunlu tutmak istediğim bir video çekiyorum. Daha önce hiç planlamadım bunun konusunu, şu an olduğu gibi, aklıma geldiği gibi konuşacağım. Öncelikle bu bir ayda hiçbir şekilde gelişme sağlamadım. Yani kitap okumadım, film, evet film izledim ama tabii ki İngilizce olarak izledim ama Türkçe altyazılıydı. Yani kendimi eleştirmek gerekirse ki zaten çoğu zaman bunu yapıyorum. Diğer insanlara karşı anlayışlı, kendime karşı oldukça nankör davranıyorum. Zaten her zaman eleştiriyorum. Bu bir ayda da çok fazla gelişme kat edemedim. Öğrenim hareketliliği yapmadığım için, staj yaptığımdan dolayı zaten staj arkadaşlarımız oluyor ve onlar da Türk. Bu yüzden İngilizce konusunda gelişemedim. Ve hani tabii ki bahaneyi sadece kendimde arayacağım. Diğer insanları bu duruma, kendi gelişim sürecimle onların bir alakası yok. Ama <laughs> etrafınızdaki 5 kişi aslında sizin ne olduğunuzdur. Bu nedenle biraz daha soyutlanmaya çalıştığım bir dönemdeyim. Kendimi geliştirmeye çalıştığım bir dönemdeyim. Ne yapmam gerektiğini açıkçası bilmiyorum. Şu sıralarda biraz daha fazla kitap okuyarak ufkumu açmaya çalışıyorum. Dönemden dolayı ve çeşitli sebeplerden dolayı birazcık akademik kaygılara sahibim. Yapmam gerekenleri bilmiyorum. Bilmiyorum. Yani ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Bundan dolayı anksiyetem var ve sürekli aynı dizileri izliyorum, aynı şarkıları dinliyorum. Yeni bir şeye başlangıç yapamıyorum. Bu sebeple de galiba yeni ortamlara giriş yapamıyorum. Çekingen kalıyorum. Ya da konfor alanıma çok fazla güveniyorum. Türk arkadaşlarıma çok fazla güveniyor olabilirim. Tavsiyem, yurt dışına çıktığınızda <laughs> kesinlikle hiçbir şekilde Türklerle arkadaşlık yapmamanız gerekiyorsa yalan söyleyip Türk olduğunuzu falan bile gizleyebilirsiniz yani. Eğer dengeyi kurabiliyorsanız. Tabii gün sonuna baktığınızda sadece Türklerle kültürünüz uyuyor ve onların yanında evinizdeymiş gibi hissediyorsunuz. Ama evinizde değilsiniz. Siz yurt dışındasınız.
Bunları çok rahat söyleyebiliyorum ama uygulamaya gelince hiçbirini yapamıyorum. Bu şekilde nasıl bir gelişim sürecine gireceğim bilmiyorum ama yazmanın bana çok iyi geldiğini farkındayım. Okumak, bu da çok iyi geliyor. Ama insan ister istemez sadece uzanıp telefonda Instagram kaydırmak istiyor ve yakınmak istiyor. Bunu istiyorum, şunu istiyorum, bu olsun istiyorum, bu olsun istiyorum ama ne yapıyorsun? Hiçbir şey. Birazcık ağır eleştiriyor olabilirim kendimi ama bu şekilde. Bu bir başlangıç ve aslında sizinle de paylaşmak istiyorum çünkü kendimi dışarıdan görme şansı elde edebiliyorum bu şekilde. Diğer türlü kendi kendime konuşuyorum. Arkadaşlarımla aynı konuyu konuşup duruyorum. Hiçbir şey elde edemiyoruz. Sürekli yakınıyoruz. Neden bu İngilizce olmuyor? Neden olmadı? Çalışmıyoruz ki, neden olabilir? Evet, İngilizce okumalarım iyi. Konuşmalarım da derdimi anlatacak kadar yapabiliyorum. Ama neden daha fazlasını yapıp bu yurt dışına gelmişsin, Avrupa'dasın, daha iyilerini elde etmeye çalışmıyorsun? Cevabı yok. Neyse, bu ilk başlangıç videomuzdu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu çok spontane bir videoydu. Umarım daha profesyonelleri gelir.